Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber M C Parkur'un ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün M C Parkur'un kısa bir şeyini izleyeceğiz. Daha fazla siz kanalıma abone olabilirsiniz. Burada mesela ne yazıyor? Düz yürü. Düz yürü. İkisi düz yürü. Bir tane yatak varmış burada. Şunu şöyle altmış tane var galiba en başta, evet. Bakalım zor mu? İyi, bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle atlarsak bunu yapan adam helal olsun. Bak, daha gelmedi ama. Allah! Ay ay yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Lan yanıyorum yanıyorum. Kıçım yanıyor. Gebereceğim ben yanıyorum. Çabuk çabuk çabuk. Bu bayağı zor parkur. Yani bir derin bunun altı. Hadi lan. Hadi abi lütfen ya. Evet oldu. Çok süper süper süper. Evet şu şekilde. Evet. Evet. <sighs> Öldü arkadaşlar, kolay gelsin. Evet hemen devam edelim buradan. Burada yapmıştık galiba. Şöyle hemen aramıza bakalım. Şöyle hemen. Dur lan. Dur. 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 Tamam iyi, tamam süper. Heyecanlanma. Oğlum bu ateşle bir pis gibi bana, bana gelmesin. Abi öldük. Abi çok çabuk ölüyoruz ya. Bakın bayağı zor parkur yani. Uzun olmasa kovalar kalır hani. Ha benden tünelmiş, pardon. Tamam. Arkada ne var acaba, çok merak ediyorum. Şöyle hemen, şöyle hemen. Abi. Abi cama bakar mısın? Öldük ya. Aç. Abi çok kötü ya. <laughs> Benim bu arada vur bana. Yani. Videoda ismini ben koydum. Çok saçma oldu ama. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmedim. Onun için iki hafta yakın video çekmedim. Bunun için bu, bu zor parkuru arıyordum. Ve buldum sonunda. Evet. Abi. Ah. Ben bunu yapmayacağım. Ben bunu yapmayacağım. Bak izle bak. Spoiler'ı çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim bak. Riski ölürsem en baştan olacağı için. Buraya geçebilir miyim? Şimdi zor. Gelelim arkadan. Şöyle gelelim arkadan. Allah! Abi ya. Keşke çekseydim. Aa boş yer çekmeyeceğim. Ben hemen şöyle dur lan.
Ben şöyle şunu da böyle yüksek. Al bak. Oğlum. Yapan abi ya çok zor ya. Hayır. Bir de siz diyorsunuz bunu. Ay buldum valla. Siz bir de siz, siz şu an diyorsunuz ya bunda ne var diyoruz arkadaşlar. Bu mod öyle mod değil yani en zor modlardan biri. Ee, çünkü yani zıplaması biraz kontrol, bakın nasıl ne kadar yavaş zıpladığı için görünüyor. Görünüyordur kamerada. Abi bak zıplamıyor ya. Yemiyor muyuz lan bunu? Abi ya ölmeden yapamıyor ki bunu ya. Ben bunu yesem olmaz mı? He? Vallahi billahi yesem bunu olmaz mı? Abi. Abi koşturtmuyor ki Allah. Evet şöyle sakin sakin sakin. Sakin ol. Sakin ol. Çok imkansız. Yani bunu bu server isteyen bana arkadaşlar yorumlarda bildirsin. Ben ona zaten link açacağım çünkü e, bunu yapan Mustafa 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 Alp Arslan, tebrik ederim. Yok Alp Arslan Alp Arslan değil Alp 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 Arslan. Evet şöyle. Ulan zıplayayım. Heh. Şöyle. Siz istiyorsunuz bakın. Benim ismim böyle yakışıklıyım. Ee, burada hiçbir şey yok fakirim. Dur bu şekilde. Dur sakin bak. Bak. Evet. Evet sakin ol. Bekleyin biraz, ben bir korkuyorum. Ölürsem çok zor olacak. Abi buraya atlamıyor ya. Onu ne yapacağız? Atlamıyor ya. Şöyle hemen. Abi düşersem öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh geçtim. Oh yarabbim geçtim. Abi vallahi billahi geçtim. Şimdi geldi bur buralara. Abi. Bu ne oğlum? Allah. Abi zıplamayacak diye çok korkuyorum. Aha iki tane olsun. İki tane koymuş biri. Abi ya yapma bunu bana, yapma ya. Şu an ben size bilgisayarı kıracağım ha.
Abi yeter artık ama ya. Yeter şuraya kadar bak. Nerede o? Lan nasıl oldu? Tam şuraya kadar. Oğlum benim tersimde oldu lan. Ya pardon, buraya kadar gelmişken yani ölmek olmaz. Ben bir oraya nasıl atlayacağım? Yapma yapma yapma. Allah. Çok zor, çok. İnanılmaz bir şekilde zor. Arkadaşlar bunu zaten zor olduğunu sonra bir yerde aynı sonra Spopo'ya çekeceğim artık yani yeter. Yani Spopo'ya çok basit yapamazsınız, çok zor. Yapanlar varsa hayırlı olsun derim. Arkadaşlar benim kanalımı facede falan paylaşırsanız sevinirim. Aa bak ta şuradan geldi. Şimdi bak buradan yukarı doğru çıkarsa evet. Ya yukarısı kolaymış bak ama yo bu da zormuş abi ya. Cık, ne yapacağız? Abi yapma yapma yapma, çık çık çık. Bana yapma bunu. Bana yapma. Yapma ya ölme. Nasıl batıyor, ne oluyor ya? Düz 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 düz, tamam düz yürüyorum kardeş. Öl ya öl. Bu kez ciddi bir şekilde. Tamam. Bu arada boğazım falan çok ağrıyor yani. Oh. Oh. Uh. Oh. Oh. Çıkmayacağım da. Bu bir ses geldi ama nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Abi yapma lütfen ya, bak inanmasın kardeşim. Bir de kısa ya yani. Kısa ama çok zor arkadaşlar. Kısa ama yerden onu atmak var, bir şeyler var ama ne varsa hayırlısı bakalım. Görüşünde batışını izliyoruz. Tam bak bakmamışım. Şöyle wit. Abi hep en son ya ölmek zorunda mısın abi ya? Vallahi billahi ölmek zorunda mısın?
Hemen. Bak. Abi en başlarım böyle bir şey olabilir mi ya? Geber geber. Allah Allah. Sinir bozucu bir şey. Yapan varsa helal olsun derim. Vallahi billahi yapan varsa helal olsun derim. Öperim boynundan. Ben de yapma lan. Şimdi. Şurada sakince. Sakin. Sakin. Aman aman aman. Arkadaşlar dediğim gibi kısa bir parkur. Parkur. Sen indirdim böyle. Yazıyordu. Abi yapma sakın lütfen. Abi ya oraya çıkacağım direkt. Niye akşam olmuş? Akşam olması daha kötü bana göre. Akşam olması da aynı gözüküyor ya. Derim farklı gözük farklı gözüküyor da belki. Abi yapma lütfen ya, sen inan mısın ya? Öl ya öl, vallahi billahi öl ya. Yeter ya. Ya bu kadar kötü kötü bir sen. Kötü parkur öldürüp geldim resmen. Öl tamam abi öl. Tamam öl. Şöyle yapayım. Zırt. Hop. Abi düşersem çok kötü olur. Çekeyim şurası pointimi. Yatayım bir güzel. Akşam olsun bekliyorum. Bekliyorum çoğunu. Heh. Artık buradan başlarız yani. Korkumuz yok. Şöyle. Bak, acele ettik mi öyle bak. Fark ettiniz mi? Acele ettik mi ölüyoruz biz ya? Tamam olsun gene. Çok güzel ilerlemiştik derken şöyle. Abi zıplamıyor resmen ya. Çıldıracağım ya. Buraya buraya zıplam acaba. Hadi be. Ama çok yaklaşmamış mıydı? Abi videoyu kesiyorum. Oraya geçti. Burayı bitirdim mi sonra görüşürüz. Arkadaşlar devam edelim videomuz. Buraya geldiğim alacağım bile az yani. Buraya geldim. Şimdi ileride ne varmış? Arkadaşlar kaç kere dedim bilemezsiniz. Yani bir saat mi almıştır. Bu ne abi? Sonra çekeyim şurada. Çekemiyor muyuz? Ha? Oo. Oklar var. Sonra da var lan öyle. Oklar yaparız, bakarız da. Ah. Şimdi bu, bu, bu nasıl uçamaz.
Vay. Allah. Daha çekmeyin, daha çekemiyoruz. O kadar bir sürü. Abi. Abi büyük abi. Burada ne var abi? Bunu atları biliyoruz, evet. Yine lütfen. Kılıçla bağ bağlamamızı söylüyor galiba. Bağlayalım. Sonra burada bir istiyor galiba. Bir tebrikler, tebrikler diyor. Arkadaşlar video burada bitmişti. Daha fazla istiyorsanız böyle parkur şeyleri kanalıma abone olun ve like atın. Şöyle bir elli like gelmesini isterim ya da on beş like. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kanalımı Face'de, Face'te, Instagram'da, Twitter'da vesaire şeylerde paylaşmanızı isterim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Dur. Dur kapı aşağı bitirmeyeceğim bak. Gel buraya gel. Sen burada ne yapıyorsun lan? Dur. Ada parkuru en başa gezeyim dur. Size bir göstereyim parkur nasıl olduğunu. Abi beni çok ne yordu biliyor musun? Nerede o? Atla bayağı hızlı. Yuhuu! Atla gitme deneyeceğim. Geçiliyor mu? Atım ölüyor. Ulan at oluyor. Ah be. Abi atım nereye gidiyor? Bravo be at. Takas torunu. Ah be çıkamadım. Allah zombi geliyor. Hadi gel. Hadi gel. Arkadaşlar video burada bitmişti. Daha fazla kanalıma abone olursanız kendinize yakın like atın. Ve yorum atın arkadaşlar. Çünkü bilemediğim şeyler oluyor. Onun için kusura bakmayın.